Merhaba sevgili takipçilerim, Astro Bilge kanalımıza ve haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hemen burcunuzu yorumlamaya geçiyorum. Merhaba sevgili yükselen oğlaklar. Bu hafta gökyüzü oldukça hareketli. Kare açılarla dolu ama bir yandan da sizi destekleyen güçlü etkiler var. O zaman başlayalım. Bu hafta özellikle aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular ve parasal konular biraz zorlayabilir. Boğa burcundaki Uranüs ile Aslan burcundaki Mars arasında bir kare açı var. Yani sevdiğiniz kişiden yana bir sürpriz ya da çocuklarla ilgili bir harcama sizi ani bir şekilde zorlayabilir. Biraz dikkatli olun. Duygularınızla birlikte cüzdanınızı da kontrol altında tutmanız gerekebilir. Bir de Boğa'daki Venüs ile Kova'daki Plüton arasında yine bir kare açı var. Bu, aşk hayatınızda veya keyif aldığınız şeylerde bir baskı ya da manipülasyon hissi yaratabilir. Sevdiğiniz insanla paranız ya da değer verdiğiniz bir konu arasında denge kurmak zorlaşabilir. Ben ne istiyorum diye düşünmeye başlayacaksınız. Öte yandan, ev ve aile hayatınızla ilgili bazı kararsızlıklar da gündemde olabilir. Çünkü Koç burcundaki Satürn ve Neptün, Yengeç'teki Merkür'le kare açı yapıyor. Aile büyükleriyle ya da partnerinizle arada kalabilirsiniz. Bir yandan evde huzur istiyorsunuz. Bir yandan ilişkilerinizde kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Özellikle Perşembe gününe kadar iletişimde alınganlıklara dikkat. Ama güzel şeyler de var. Haftanın en tatlı etkisi, Yengeç burcundaki Merkürle Boğa'daki Venüs'ün altmış derecelik açısı. Bu, sizi ilişkiler anlamında toparlıyor. Aşkta daha tatlı ve anlayışlı konuşmalar yapılabilir. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak isteyenler için de güzel haberler gelebilir. Hafta boyunca Uranüs ile Plüton arasında, bir de Plüton ile Satürn-Neptün arasında olumlu açılar var. Bunlar size maddi anlamda güçlü bir altyapı kurmak, yatırımlarınızı değerlendirmek veya evle ilgili sağlam adımlar atmak konusunda destek verecek. Ev almak, taşınmak ya da bir miras meselesi varsa bu konularla ilgili adım atabilirsiniz. on Haziran Salı günü, gökyüzünde çok önemli bir geçiş yaşanıyor. Jüpiter artık Yengeç burcuna geçiyor ve sizin yedinci evinize yerleşiyor. Bu ne demek? İlişkiler, ortaklıklar, evlilik, danışmanlık gibi konularda önümüzdeki bir yıl boyunca büyük şanslarınız olacak. Bekarsanız ciddi bir ilişki başlayabilir.
Evliyseniz eşinizle beraber hayatınızı daha büyütmek için güzel kararlar alabilirsiniz. on bir Haziran Çarşamba günü bir yay dolunayı var. Sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Yani biraz içe çekileceğiniz, belki yalnız kalma isteğinizin artacağı bir dönem olabilir. Uykularınız bölünebilir, rüyalarınız yoğunlaşabilir. Ama bu dolunayla beraber içinize attığınız bir duygu açığa çıkabilir ve rahatlayabilirsiniz. Bu dolunayda Ay, Venüs ve Mars'tan çok güzel destek aldığı için ruhsal anlamda bir yükten kurtulmanız mümkün. Hafta sonuna geldiğimizde Ay artık Kova burcuna geçiyor ve siz de parasal konulara odaklanıyorsunuz. Geliri gider dengesi, kendi değerinizi fark etmek ve yeni kaynaklar yaratmak için güzel bir zaman. Özetle sevgili Oğlaklar, bu hafta bazı şeyler sizi zorlasa da aynı anda çok güçlü fırsatlar da var. Özellikle ilişkiler, para ve ev hayatıyla ilgili kararlar bu haftadan sonra şekillenmeye başlayacak. Sağlığınıza ve duygusal dengenize özen gösterin. Ama bir yandan da bu haftayı farkındalıkla geçirirseniz, gerçekten kazançlı çıkarsınız. Yeni haftada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.